Hey dostum, nasılsın? Ben sanayım bugün bir efsanesin. Çünkü bak ne yapıyoruz tahmin et. Tabii ki bu nüfus piramidine şey açacağız. Gel başlayalım. Şimdi George bak, Mısırlar 3 tane havalı piramit inşa etmiş. Şimdi gel detaylı inceleyelim. Yakınlaştıralım. Aa bak oldu işte. Aa bak George. Şimdi bu ilk piramidimiz böyle buraya şeymiş bak. Bu yüzden şeye benzet. Bu piramidi görünce aklına ham madde üreten gelsin. Merminin bu ham maddesini üretiyor. Demirini falan. Bu piramidi görünce aklına mermiye şekil veren böyle zengin şekli veriyor. Bu piramidi görünce mermi olmuş. Mermi alıyor yani. Ve satıyor. Zengin olduğu için. Şimdi şöyle düşün bak. Bana burası ham madde üretiyor ya, mermi şekli veriyor. Mantık hiç gelişmemiş bir ülke. Ha, üretiyor ya. Alamıyor, satamıyor bile. Gariban çünkü. Bunu görünce aklına ortalama gibi gibi devletler gelsin. Çünkü niye George? Biliyorsun. Şu bak mermi şekil veriyor. Hani ne satıyor ne üretiyor. Hani o şekli veriyor. Ortada yani. Bir de George bu havalı mermi şekli var bir de. Abi burası zaten bir harika. Adam üreteni alıyor. O kadar zengin ki üretmesine bile gerek yok. Şekil bile vermiyor. Hazırı alıyor, kullanıyor ve savaşıyor. Bam. Bu kadar basit. Ama iki tane bonus piramit var. Mısırlar bunu seviyor. Aa bak. Şu piramidi görünce hani biraz bak mermiye benziyor değil mi? Ama altı bir abidik gubidik gibi ilginç şeyler falan. Bu Çin malı mermi. Hani aşırı çok gelişmiş ama tam kontrol edememiş bir yer. Mesela Çin böyle bir yer mesela. Hani gelişiyor ama kontrol edemiyor. Çin malı yani. Mermi kodu için. Bir de daha benzer bir şey var. Bu görünce bu havalı piramidi aklına mermi falan gelmesin. Burası Rusya özel. Abi şey diyor Ruslar. Abi doğumu azaltsın George diyor. Sonra yok yok arttıralım diyor. Ve böyle bir şekil oluyor piramitleri. Rusya özel tasarlamış. Bak hayal ettik ama bir bilgi daha var. Bunu sakın unutma George. Ha şimdi piramitleri inceledik ya. Hani mesela biri çok zengin, harika. Aynı burası gibi. Mesela biri gariban. Şimdi bunun bazı özellikleri var. Sakın unutma George bak. Gelişmiş bir ülke senin nasıl olur? Hani zengin bir ülke. Biliyorsun. Şimdi zengin olduğu için mantıken çok parası var. Doları falan. Ama bir dezavantajı var. Bunu unutma. Şimdi bak gelişmiş ya. Biraz ters düşün burayı. Eğer gelişmişse abi doğumları krizde. Garibanlar çünkü abi. Hani zenginler ya. Zengin oldukça doğum ihtiyaç duymuyorlar. Neye doğuracağız Michael diyor.
Mantıken doğum azsa genç fazla mı olur? Yo, o gençleştirme resmen adam da az olur. Az yani. Peki George, genç azsa mantıken yaşlılar fazla olacak. Çünkü gençsiz az. Bir genç var mesela 100 tane yaşlı var. Wow. Mantıken az çok oldu. Bu kadar. Bir de George, gariban ülkeler var. Hani gariban ülke hangisi? Hangi piramit? Biliyorsun. Mermiyi üreten abi. Ham maddeci yani. Bunlar nasıl oluyor biliyor musun? Bak George, şöyle düşün. Şimdi burası gelişmiş yani üretiyor. Üretim için ne lazım? Biliyorsun. İnsan lazım. Mantıken doğum fazla olacak. İnsan lazım. George diyoruz. Bir de George hani doğum fazla ya mantıken. Bu yüzden genç sayısı fazla olacak. Yani küçüklerin favorisi yani. Şu çalışacaklar ekmek parası yani. Ama George şöyle kötü haberim var. Hani onun doğum fazla yani. Çok çalışıyorlar mesela. Ham madde üretip duruyorlar falan. Bunlar yoruluyor mantıken değil mi? Küçükken hani çok çalıştıkları için falan. Yorulunca yaşlandıklarında şunu yapıyorlar. George ben burayı terk ediyorum. Adios amigos deyip gelişmiş ülkeye gidiyor. Ve burada kalmayı kesiyor. Bu yüzden bak yaş nüfus daha az. Bak burada daha fazla. Aynı mermi şekli gibi. Üretilen mermi gariban, üretilmiş mermi zengin. Bak. Konu bitti bile.
Yeah, I know you don't have the time to make things rhyme. Yeah.